Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle birinci adımda diyor ki girilen sayıyı okuyun. İkinci adım sayının pozitif bölen sayısı iki ise sayı iki ile çarpacakmışız. Sonra üçüncü adımdan de- devam edeceğiz. Değilse işlem yapmadan üçüncü adıma geçeceğiz. Bakalım önce pozitif bölen sayılarına. beş için iki tane var. bir ve beş iki tane. on ikinin ikiden fazla yazdım. on beşin bir, üç, beş, on beş yine ikiden fazla. seksen ikileri yazmadım. Yine aynı şekilde ikiden fazla çıkıyor. Ee, İki tane olunca ne yapıyorduk? Sayı iki ile çarpıp üçüncü adıma geçiyorduk. Çarptım, on çıktı. Diğerlerini çarpmadan devam ettim. Daha sonra üçüncü adım diyor ki sayı tek ise, yani beş ve on beş için geçerli bu şart. Asal, küçük asal çarpanını baktığım zaman mesela beşin küçük asal çarpanı iki. Ee, üssüyle birlikte atıp yerine iki yazacakmışım. Tamam, bunu attım. Bunun yerine tekrar iki yazdım. iki çarpı beş. on beşe bakayım. Burada ne yapacağım? üç çarpı beş bu asal çarpanla ayrıldığı zaman. Ee, küçük çarpanı siliyorum. Onun yerine iki çarpı beş yazdım. Tamam. Diğerlerini ise üçüncü adımı tek sayı olmakları için geçtim. Direkt dördüncü adıma geçiyorum. Dördüncü adım bize şunu diyor. Sayının küçük asal çarpanını üssüyle birlikte aldıktan sonra yerine üç yazıp beşinci adıma devam et diyor. Tamam. Ee, küçük asal çarpanı siliyorum. iki, onun yerine üç yazıyorum. üç kere beş on beş oluyor. on ikiye geçiyorum. Küçük asal çarpan ne? iki. iki. Şunu tamamen sildim. Bunun yerine üç yazdım. üç kere üç dokuz olur. on beşe bakacağım. Küçük çarpan iki. Bunu sildim. Bunun yerine üç yazdım. üç kere beş yine on beş. seksen için de aynı şekilde ne olacak? Küçük yani iki üssü dördü sildim. Onun yerine ne yazacağım? üç yazacağım. üç kere beş on beş olur. Farklı olan burada ne var? dokuz. Yani cevabımız on iki.